Herkese merhaba, ben Cem Şahin. Bugünkü videomuzda A M D'nin Smart Access Memory teknolojisine bir göz atacağız. Bu teknoloji ile birlikte A M D'nin Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisini A M D X beş yüz yetmiş S yonga setli anakartımıza takıp üzerine de A M D'nin R X altı bin yedi yüz X T ekran kartını takarak oyunlardaki performans getirisine hızlıca bir göz atacağız. Gelin o zaman videoya geçiş yapalım. Peki nedir bu A M D Smart Access Memory? Normalde işlemcimizle ekran kartımız arasında veri yolu genelde iki yüz elli altı megabaytlık veri setlerinden oluşur. Bu veriler ekran kartıyla işlemci arasında gider gelir ve bu sıklıkla gerçekleşir. Biliyorsunuz ekran kartlarının belleği daha büyük, genelde işte sekiz, on iki gigabayt gibi bellek kapasitelerine sahip ekran kartları. Bu sebepten işlemci ile arasında çok fazla veri transferi gerçekleşiyor. A M D de burada şöyle bir çözüm bulmuş. Resizable Bar dediğimiz teknolojiyle işlemci ekran kartının belleğinin tümüne bir tek seferde tek parça olarak erişebiliyor. Bu teknolojiye A M D Smart Access Memory adını vermiş. Bu Resizable Bar teknolojisi aynı zamanda tabii ki Nvidia'nın da kullanabildiği bir teknoloji ama henüz onlardan herhangi bir isimlendirme ya da aktif ettiklerine dair bir bilgi gelmedi. A M D tarafında bunun için ilk etapta beş bin serisi Ryzen işlemciler gerekiyordu. Yine altı bin serisi R X ekran kartlarıyla bunları kullanıyordunuz. Anakart olarak da yine beş yüz serisi işte B beş yüz elli, X beş yüz yetmiş gibi anakartlarla kullanmanız gerekiyordu. Ama A M D bunu daha sonra yaptığı güncellemelerle, e, anakart tarafında B dört yüz elli yonga setli anakartlara da destek verdi. İşlemcide, e, Ryzen üç bin serisi işlemcilere destek verdi. Ekran kartı tarafında ise R X beş bin serisi ekran kartlarında artık Smart Access Memory'yi aktif hale getirebiliyorsunuz. Biz, e, girişte de söylediğim gibi Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcimizi bu görmüş olduğunuz M S I'ın MAG X beş yüz yetmiş S Tomahawk Max WiFi anakartı üzerine takıp yanına da yine M S I'ın R X altı bin yedi yüz X T ekran kartını takarak oyunlarda Smart Access Memory açık ve kapalı olarak testlerimizi yaptık.
Bunlar da performans farklarının ne kadar olduğunu sizlere bir ileriki kısımlarda göstereceğiz. Ama öncesinde gelin A M D Smart Access Memory bilgisayarınızda nasıl aktif hale getirebilirsiniz ona bir bakalım. A M D Smart Access Memory'yi aktifleştirebilmek için öncelikle anakartınızın web sitesinde destek sayfasından en güncel BIOS'u indirip anakartınıza kurmuş olmanız gerekiyor. Daha sonrasında Del ya da F on iki anakartınıza göre değişmekle birlikte tuşuna basarak anakartınızın BIOS menüsüne girin. Burada anakartınızda Advanced Settings kısmına girdiğinizde P C I Subsystem Settings altında yer alıyor birçok anakartta genelde. Bunun içerisinde Above four G Decoding özelliğini ve Resizable Bar Support özelliğini aktif hale, e, yani Enabled hale getirmeniz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra da boot menüsünde C C M'i kapalı olduğuna dikkat edip F on'la BIOS'u kaydedip çıkış yapıp Windows'u açabilirsiniz. A M D Radeon yazılımına girdiğinizde burada performans kısmının en altında Smart Access Memory'nin aktif halde olduğunu gördüğünüzde Smart Access Memory'yi aktif hale getirmiş olacaksınız. Artık A M D Smart Access Memory'yi aktif ettik. Bundan sonrasında ise önce bir kullanacağımız anakartı hızlıca sizlere tanıtmak istiyorum. Bu videoda kullandığımız anakart M S I'ın MAG serisinden X beş yüz yetmiş S Tomahawk Max Wi-Fi. Peki nereden çıktı bu X beş yüz yetmiş S'ler diyeceksiniz. Esasında X beş yüz yetmiş S sadece bir isimlendirme değişikliği. Yeni Ryzen beş bin işlemcilerle birlikte X beş yüz yetmiş S anakartlarda piyasaya sürüldü. Önceki X beş yüz yetmişlerden yonga seti anlamında bir farkı bulunmayan bu anakartlarda modelden modele sadece ufak tefek farklılıklar var. Önceki X beş yüz yetmiş yonga setli anakartlardan farklı olarak en temel değişikliklerden biri, önceki X beş yüz yetmiş anakartlarda burada yonga seti üzerinde aktif bir fanlı bir soğutucu bulunuyordu. Artık pasif bir soğutucu yer verilmiş. Haricinde X beş yüz yetmişlerden herhangi bir temel farklılığı yok. Üzerinde kullanılan bazı küçük yongalarda, mesela bu, e, Tomahawk Max Wi-Fi anakartta Wi-Fi altı E'ye yer verilmiş. Bu tarz ufak tefek değişiklikler yer alıyor. Gelin anakartımıza hızlıca bir göz atalım. M S I'ın MAG X beş yüz yetmiş S Tomahawk Max Wi-Fi anakartında ilk bakışta gözümüze burada giriş çıkış panelinin üzerinde büyük bir soğutucu dikkatimizi çekiyor. Burada on iki artı iki Yani toplamda on dört fazlı MOSFET'lerin üstlerinde güzel bir soğutucu konumlandırılmış. Yine A M D dört işlemci soketinin üzerinde de burada ayrıca bir soğutucu var. dört tane RAM slotumuz var. Toplamda yüz yirmi sekiz gigabayta kadar beş bin yüz megahertz'e kadar overclock edilebilen RAM'leri buraya takabiliyorsunuz. Hemen yine burada işlemci giriş kısmımız var. Normalde genelde birçok anakartta sekiz pinli bir güç girişi görüyoruz. Daha fazla güç ihtiyacı duyduğunuz durumlarda, örneğin overclock yaptığınızda işlemcinize biraz daha fazla güç sağlayabilmek için burada ekstradan bir dört pinli on iki voltluk bir güç girişi daha yer verilmiş. Bu anakartta iki tane üzerlerinde pasif soğutucusu bulunan M iki slotuna yer verilmiş. Bu M iki slotların ikisi de P C I Express dört sıfır bağlantı arayüzüne sahip. Bu üstteki direkt olarak işlemciyle P C I Express dört sıfır üzerinden bağlıyken alttaki yonga seti üzerinden yine benzer hızlara ulaşabiliyor. Burada M iki slotunun hemen altında ekran kartınız için P C I Express X on altı slotu var. Hemen altında yine bir P C I Express slotu var. Crossfire olarak kullanabiliyorsunuz bunları. A M D Crossfire desteği mevcut. Bu X dört hızında çalışıyor. Depolama seçeneği olarak iki tane M iki slotunun haricinde anakartın yan tarafında altı adet de SATA girişi bulunuyor. Bu slotların tamamını ve altı adet SATA'yı da hepsini aynı anda tam veri yolu olarak kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bazı anakartlarda buradaki iki M iki slotunu birden kullandığınızda bu altı SATA'yı değil de daha azını kullanmak zorunda kalabiliyordunuz aynı veri yolunu paylaştığı için. Bu anakartta böyle bir sıkıntı yok. Bütün buraya iki tane M iki slotuna iki farklı S S D takabilirsiniz. Geri kalan altı SATA portuna da dilediğiniz cihazları bağlamanız mümkün. Tomahawk Max Wi-Fi'da genel olarak baktığımızda askeri bir tasarım görüyoruz. Genelde anakartın işlemeleri böyle çizgili, kamuflaj tarzı bir desen mevcut. R G B olarak anakart üzerinde sadece yonga seti soğutucusunun çevresinde ufak bir R G B aydınlatma bulunuyor. Siz kasanıza bağlayacağınız R G B parçaları buraya R G B header'lar üzerinden takarak anakartın M S I Center yazılımıyla kolayca kontrol edebiliyorsunuz. M S I MAG X beş yüz yetmiş S Tomahawk Max Wi-Fi'nin giriş çıkışlarına bir göz atacak olursak burada en üstte bir Flash BIOS Button denilen, herhangi bir sıkıntı yaşadığınızda U S B belleğinizin içerisine BIOS dosyasını atıp buradaki tuşa basılı tutarak Otomatik olarak anakartın herhangi bir işlemci RAM gereksinimi olmadan kendi kendine BIOS'unu flashlayabilmesini sağlayan oldukça kurtarıcı bir tuş yer alıyor. Hemen altında iki tane U S B iki sıfır yuvası, sağında eski tip klavye fareleri bağlamak isterseniz bir P S iki yuvası yer alıyor. Hemen altında iki tane anten çıkışı yer alıyor. Buraya kutudan çıkan antenleri bağlayarak Wi-Fi altı E desteğine sahip anakartı ile kablosuz interneti ve Bluetooth beş nokta ikiyi kullanabiliyorsunuz. Anten çıkışlarının hemen altında H D M I iki nokta bir çıkışı yer alıyor. Bu çıkış dört K altmış hertz desteğine sahip. Hemen sağında iki tane U S B üç nokta iki Gen bir portu var. Mavi renkli olanlar. Alt tarafa geçtiğimizde dört tane yine U S B yuvası görüyorum. Bunlardan bir tanesi Type-C şeklinde, Type-C olan üç nokta iki Gen iki, diğer üç tane kırmızı olan da yine, e, üç nokta iki Gen iki olarak yer verilmiş. Hemen bunların yanında Ethernet jack girişi var. Bu Ethernet jack girişi iki buçuk G desteğine sahip. Altında da ses kartı olarak Realtek A L C kırk seksen e, Yonga setine yer verilmiş. Bunun optik çıkışı ve klasik üç buçuk jack girişleri yerini almış. O zaman anakartımızdan da bahsettiysek A M D Smart Access Memory'nin oyunlarda ne kadar bir getiri sunduğuna gelin oyun benchmarklarımızın sonuçlarını inceleyerek bir göz atalım. A M D Smart Access Memory için ekran kartı olarak M S I'ın R X altı bin yedi yüz X T modelini kullandık. Oyunlarda hızlıca bir göz atacak olursak ilk oyun testimizde Red Dead Redemption ikinin benchmark modülünü bin seksen p çözünürlükte ultra ayarlarda çalıştırdık. Smart Access Memory kapalı iken yetmiş dokuz ortalama F P S alan oyunumuz Smart Access Memory açtığımızda seksen iki F P S'e ulaştı. Yaklaşık yüzde üç buçukluk bir artışa tekabül ediyor. Çözünürlüğü bin dört yüz kırk p'ye çıkardığımızda Smart Access Memory kapalı iken altmış dört F P S olan değerimiz altmış altı F P S'ye Smart Access Memory'yi açtığımızda ulaştı. Yine yüzde üçlük bir artış burada ve söz konusu. Bir sonraki oyun testimizde hazır benchmark modülü bulunan G T A beşten faydalandık. Very High Ultra, yani bütün ayarlar en tepedeyken bin seksen p çözünürlükte benchmark'ı çalıştırdığımızda ortalama yüz altmış beş F P S'lik bir değere ulaştık. Smart Access Memory'yi açtığımızda ise bu değer yüz altmış dokuz oldu. Yani yüzde iki nokta dörtlük bir artış var. Çözünürlüğü bin dört yüz kırk p'ye çektiğimizde Smart Access Memory kapalıyken yüz kırk dokuz F P S alırken açtığımızda yüz elli iki F P S'e ulaştı. Burada da yüzde ikilik bir artış söz konusu oldu.
Güncel oyunlardan yine içerisinde benchmark modülü olan Far Cry altıda ultra ayarlarda bin seksen p çözünürlükte Smart Access Memory kapalı iken yüz F P S alırken Smart Access Memory'yi açtığımızda yüz iki F P S'ye ulaştığını gördük. Çözünürlüğü bin dört yüz kırk p'ye çıkardığımızda seksen sekiz olan değer doksan F P S'e ulaştı. Yine burada da yüzde ikilik bir artış var. Buraya kadar olan bu üç oyunda çok büyük kayda değer gelişmeler ol-, olmadığını görebilirsiniz. Zaten A M D de kullandığınız işlemciye, ekran kartına bağlı olarak yüzde altıya varan bir performans artışı olacağından bahsetmişti. Bir sonraki oyunumuz olarak F bir iki bin yirmi biri ultra ayarlarda bin seksen p çözünürlüğünde çalıştırdık. Smart Access Memory kapalıyken yüz yetmiş üç F P S'lik ortalama F P S değeri Smart Access Memory'yi açtığımızda yüz doksan bir F P S'e ulaştı. Yani yü-, neredeyse yüzde onluk bir artıştan söz ediyoruz. Çözünürlüğü bin dört yüz kırk p'ye çıkardığımızda da yüz otuz sekiz, yüz otuz sekiz F P S olan bu değer Smart Access Memory'yi açtığımızda yüz elli beş F P S'e ulaştı. yüzde on iki gibi bir fark olduğunu görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu teknoloji her oyunda benzer performans farkları getirmiyor. F bir iki bin yirmi birde yüzde on kadar bir artış sağladığını görebiliyoruz. Son olarak da üç D Mark skorlarında da Smart Access Memory'yi açtığımızda ufak bir artış olduğunu gözlemledik. Time Spy ve Fire Strike sonuçlarını ekranda görebilirsiniz. Toparlayacak olursak A M D Smart Access Memory teknolojisi A M D ekosisteminde bulunan kullanıcılar için yer yer yüzde on, yer yer yüzde iki üç oyuna göre değişmekle birlikte performans artışları getiriyor. İlk etapta yalnızca güncel işlemci ve güncel ekran kartlarıyla desteklenen bu teknolojinin giderek önceki nesil işlemci Ryzen üç binlerden bahsediyorum ve önceki nesil, bir önceki nesil ekran kartlarıyla da desteklenmesi güzel bir detay olmuş. Videomuz bu kadardı. Sizler Smart Access Memory'yi aktif hale getirdiniz mi? Eğer getirdiyseniz hangi oyunda ne kadarlık bir performans artışı olduğunu yorumlarda lütfen bize belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.